Köpeğim Şeker'le tam arabaya da geldik. Gelirken bir fermasında ben bir şey yok herhalde dedim, yürüdüm. Fakat sonra bir geriye döndüğümde bir sesler, baktım tavşan sesi. Baktım otların içinde bir şeyler yakalamış bağırttırıyor. Allah, bir de baktım küçücük, şuna bak, şuna şuna şuna. Şunu bak. Ağzından aldım. Allah Allah Allah, şunun güzelliğine bak. Şimdi salacağım bunu. Şekerin uzaklaşmasını bekliyorum. Hay Allah Allah Allah. Allah, daha küçücük. Allah, küçücük daha. Hadi şuraya bırakıyorum. İnşallah başka bir şeye denk gelmez, köpeklere, yabanilere. Hadi. Hadi git bakayım şuraya. Allah Allah, gidişe bak. Gidişe bak, gidişe. Hadi gir otun içine, gir. Gir şuraya. Gir. Gir şuraya hadi. Hadi gir şuraya, gir. Gir. Gir hadi. Hadi. Şşt, heh, gidiyor bak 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 bak. Hay Allah. Hala gidiyor. Herhalde kollar artık kendini. Gel. Şeker. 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 Şşt. Gel. Bak seni. Lan.